Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde altıncı sınıf kesirlerle bölme işlemi konusunu öğreneceğiz. Bölme işlemi yaparken doğal sayılar varsa paydasına bir yazılır. Tam sayılı kesirler varsa bileşik kesre çevrilir. Buraya kadar çarpmanın aynısı gördüğünüz gibi. Birinci kesir aynen kalıyor bölme işleminde. İkinci kesiri ters çevirerek çarpıyoruz. Yani böldüğümüz sayı aynı kalıyor. İkinci sayımız yani ikinci kesrimiz ters dönüp çarpılıyor. Gerisi çarpma işleminde yaptığımız tüm sadeleştirmeler geçerli olacak. Her bir kesrin sıfıra, bir bölü ikiye, bire yakınlığından yararlanarak kesirlerle yapılan işlemlerin sonucu tahmin edilebilir. Mesela bir bölü doksan dokuz, sıfır bölü doksan dokuza çok yakın olduğu için sıfıra yakındır. on üç bölü yirmi beş, yirmi beşin yarısı on iki buçuk, on iki buçuk on üçe çok yakın, yarıma yakındır. yetmiş bölü yetmiş yedi bölü seksen de seksen bölü seksen yani bir bütüne çok yakın olduğu için yaklaşık değerleri bu şekilde tahmin edilebiliyor. Ama özellikle burada bilmemiz gereken şey, bir doğal sayı bölme işlemi yapılırken birinci kesir aynen yazılır. dört bölü beş burada aynen yazılmış. İkinci kesir bir bölü beşi ters çevirdim. beş bölü bir olarak çarpıyorum. Sonra ister çarp sonra sadeleştir, direkt sadeleştir. Sonuç gelecek. Burada da altıyı altı bölü bir yaptık. iki tam bir bölü ikiye böldüğüm için önce iki tam bir bölü ikiyi de düzelttim. beş bölü iki. altı bölü beş bölü iki. altı bölü biri aynen yazdım. beş bölü iki ters döndü ya da takla attı diyebiliriz. iki bölü beş çarptım. Sonuç geldi. Evet, hemen bölme işlemi uygulamalarımıza geçiyoruz. dört bölü dokuz bölü bir bölü üç. Birinci kesir aynen yazılır. Siz de bol bol bunu tekrar ederek kuralı öğreniyoruz. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. E sonra sadeleştirme göreceğim yine. üç ile dokuz sadeleşiyor. Çarpma olduktan sonra sadeleştirme sadece düşünüyoruz. Diğer işlemlerde sadeleştirme yapamıyoruz. dört kere bir dört bölü üç doğru cevabım geliyor. Aynı mantıkla diğer sorumuza geçelim. iki bölü sekiz aynen yazılır. Çarpı bir bölü altı ters döndü altı bölü bir. Burada sadeleştirme görüyoruz. Mesela altı ile sekiz de sadeleşebilir. iki ile sekiz de. Önce iki ile sekizi sadeleştirdim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört.
E sonra dört ile altı. Bu sefer sekize bakmıyoruz tabii. sekiz gitti, dört kaldı orada. dört ile altı da ikiye bölünüyor. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm üç. Şimdi sadeleştirme yapabilecek başka sayı bulamadığım için devam ediyorum. bir kere üç üç. iki kere bir iki. Cevap üç bölü iki. Bunu da tam sayılı kesire dönüştürürlerse bir tam bir bölü iki de diyebiliriz. Yani üç bölü iki yapıyorduk. bir tam var. Kalan bir olduğu için bir. Payda aynı kalıyordu. Aynı mantıkla devam edeceğiz. on beş bölü dört bölü iki bölü üç. on beş bölü dördü aynen yazarım. Çarpı iki bölü üç ters döndü. üç bölü iki. Burada sadeleştirme yapılabilecek sayı olmadığı için direkt çarpıyoruz. on beş kere üç kırk beş. dört kere iki sekiz. Bunu da tam sayılı kesire dönüştürelim. kırk beşi sekize bölüyorum. beş kere sekiz kırk. O zaman beş tam var. E burada kalan da beş. Pay beş. Pay da sekiz. Yani cevabımız beş tam beş bölü sekiz olacak. altı bölü iki bölü üç. Burada altıyı aynen yazacağım. iki bölü üçü ters çevirip çarpacağım. altı çarpı üç bölü iki. E, altının paydasına gizli kaç yazıyorduk? Gizli bir yapıyorduk. Sonra direkt çarpma işlemimize geçeceğiz. Burada iki ile altıyı sadeleştirme görebiliriz. E, ikiye bölsem bunu bir. Burayı ikiye bölsem üç. Eşittir cevap üç kere üç dokuz bölü bir. O bölü biri yazmasak da olur. dokuz geliyor. Eğer direkt çarpsaydım altı kere üç on sekiz bölü ikiden yine dokuz gelecekti. Burada sayıların durumuna göre hızlanacağız. Pratik sadeleştirme gördüğümüzde anında yapacağız. Yine bir bölme işlemi var. üç bölü sekiz aynen yazılır. Çarpı bu dokuzun altındaki gizli biri buraya yazdım. Artık hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapacağız. bir bölü dokuz oldu dokuz bölü bir. Ters çevirip çarptım. E sonra üç ve dokuz çarpmada sadeleşebileceği için üçe böldüm ikisini de. Burada sonuç ne gelir? bir kere bir bir. sekiz kere üç yirmi dört. Burada en çok yapılan hata birleri görmeyip sadece sekiz kere üç yirmi dört deyip sonuca yirmi dört yazmak. O yüzden payları çarp yaz, paydaları çarp payda yaz. Paydalar bir geliyorsa sıkıntı yok. O biri yazmasak olabiliyor ama pay kısmındaysa bir, sonuç çok fazla değişir. Hata yaparız. Bir sonraki soru tipimize geçelim. iki tam bir bölü beş bölü on bir bölü on var. iki tam bir bölü beş tam sayılı kesir. Hemen tam sayılı kesiri bileşik kesire çeviriyorum. Çarptım beş kere iki on artı bir on bir. Yani on bir bölü beş bölü on bir bölü onmuş soru. E biz bölmede birinci kesri aynen yazıp ikinci kesri ters çevirip çarpmıyor muyduk?
O zaman on birler gitti. bir. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. E sonuç kaç gelir? iki bölü bir. Yani iki geliyor. Aynı mantıkla buradaki soruya da bakalım. Burada da sekiz bölü dokuz var. Bölü. Burada sayıların yerleri çok önemli. O yüzden sırayı bozmamak için unutmamak adına yazıyorum. bir tam bir bölü üç çarp topla. üç kere bir üç artı bir dört. dört bölü üç. sekiz bölü dokuzu dört bölü üçe bölüyorsam sekiz bölü dokuz çarpı üç bölü dört olacak. Ve burada sadeleştirmeler önemliydi. dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Pay ve paydayı aynı sayıya bölerek sadeleştirme yapıyoruz. Sonra payları kendi arasına çarpıyorum. iki bölü paydaları kendi arasına çarpıyorum üç. Cevap iki bölü üç gelecektir. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. sekiz bölü beş dört bölü onun kaç katıdır? Şimdi bu tarz sorularda ben daha basit sayılar verip sonuca gitmenizi istiyorum. Mesela aynı sayı, soruyu sekiz bölü beş ve dört bölü onu şu beş ile onu silelim. sekiz dördün kaç katıdır diye sorsam basit bir çarpma işlemi. sekiz dördün iki katı. Nasıl buluyorum ben bu ikiyi? sekiz ve dördü kullanarak sekiz bölü dört yazıyorum. Şimdi bu modellemeden yola çıkarak siz de sekiz bölü beş bölü dört bölü on yapacağımı anlayabilirsiniz. Ya da dört bölü onla bir şeyi çarpmışım. Katıdır diyor ya. sekiz bölü beş çıkmış. Tersten sekiz bölü beşi dört bölü ona bölüyorum diyebilirsiniz. Ama eğer kafamız karışıyorsa, özellikle kesirler yazdığı için genelde normal işlemleri verilse yapılabilecek sorular kesirli yazıldığı için kafa karıştırabiliyor. Bu şekilde bir pratik örnekten yola çıkıp hangi işlemi yapacağınızı bulabilirsiniz. Sonra burada bu sefer sadeleştirmeden çarpayım. sekiz kere on seksen, beş kere dört yirmi. E, sıfırlar gitti, ikisini ona böldüm. sekiz bölü ikiden cevap dört geliyor. Hemen bir sonrakine geçelim. iki tam üç bölü dört on bir bölü dördün kaç katıdır? E ne yapacağız? Yine iki tam üç bölü dördü böleceğiz on bir bölü dörde. iki tam üç bölü dört Çarp dört kere iki sekiz. sekiz artı üç on bir. on bir bölü dörttür. on bir bölü dördü on bir bölü dörde bölüyorum. E iki aynı sayı birbirine bölünürse beş bölü beş bir, altı bölü altı bir. O zaman bunlar da bir çıkacak. Yine biz bunu ispatlayalım ama on bir bölü dört çarpı dört bölü on bir oldu. İkinci kesi ters çevirip çarpınca. E sonra burada dörtler sadeleşti. bir. on birler sadeleşti. bir. E birleri çarptım. bir bölü birden cevap bir geliyor. Aynı mantık. altıyı iki bölü üçe bölüyorum. İlk kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevirip çarpılır. Gizli biri çektim. on sekiz bölü iki. Buradan dokuz. beş, bir bölü beşin kaç katı? beş bölü bir bölü beş. beş çarpı bir bölü beş ters döndü beş bölü bir. E burada yine gizli bir var. yirmi beş bölü bir yani yirmi beş diyebiliriz. Aynı mantık on iki bölü sekiz bir bölü ikinin kaç katı diye sorduğu için böleceğim. on iki bölü sekizi aynen yazarım. iki bölü bir ile çarparım. yirmi dört bölü sekiz gelir. Buradan da cevap üç. Sadeleştirsek de aynı şey oluyor ama sayılar küçükse hızlıca sonuca gidebilirsiniz. Hemen devam edelim. Burada bölme var, toplama var. Şimdi karışık işlemlere geçtiğimizde işlem önceliğini yine bir hatırlamamız gerekiyor. Çarpma bölme bitmeden toplama çıkarmaya geçemiyordum. Tabi ilk olarak da parantez işleri yapılacaktı. Ama bir toplama bir çarpma varsa mutlaka önce çarpma yapılacak. Çarpma bölme bitmeden toplama çıkarmaya geçmiyorduk. Hemen buraya bakıyorum. Parantez içinde toplama var ama parantez içi öncelikli. O yüzden buraya bulacağım. yedi bölü on iki artı iki bölü üç. E burada toplama yaparken paydaların eşit olması kuralı vardı. Burayı dört ile genişletirsem. Diğeri zaten on iki idi. yedi bölü on iki artı dört kere iki sekiz bölü on iki. Buradan on beş bölü on iki geliyor. Sonra şu soruya devam edelim. beş bölü dört bölü on beş bölü on iki. Burada aslında bunu sadeleştirip de yazabiliriz. Aynı şey çıkacak. beş bölü dördü aynen yazdım o zaman. Çarpı on iki bölü on beş. E biz burada pay ve paydaları sadeleştiriyorsak dörde böldüm bir, on ikiyi dörde böldüm üç. beşe böldüm bir, on beşi beşe böldüm üç. E üç bölü üç geldi. üçe böldüm bir, üçe böldüm bir. E hepsi gittiyse cevap eşittir bir geliyor.
Bir sonrakine geçiyoruz. Burada çarpma işlemi var. Çarpma işleminde hemen sadeleştirmeyi görelim. üç ile dokuz ikisi de üçe bölünür. Buradaki işlemi bitirince bir bölü on iki geldi. bir bölü on iki bölü bir bölü iki soru. E bir bölü on iki aynen yazarım. iki bölü bir ikinci kesri ters çevirip çarparsam cevap iki bölü on iki geliyor. E bu da iki ile sadeleşir. bir bölü altı en sade hali olarak gelecek. Hemen bir sonraki sorularımıza da bakalım. Yavaş yavaş bölme işleminin konu anlatım kısmının sonuna geleceğiz. Burada parantez içlerinde toplama çıkartmalar var. Onları bulmadan bölmeye geçemem. O yüzden iki bölü üçü iki ile bir bölü ikiyi üç ile genişletip yazıyorum. dört bölü altı artı üç bölü altı. Buradan sonucumuz ne gelir? yedi bölü altı. Bunu bulduk. Bu ilk parantezin sonucu. E bir de bir bölü üç ile bir bölü dördü genişletelim. üçü dört ile dördü üç ile genişletirsem dört bölü on iki olur. Eksi üç bölü on iki. E buradan cevap bir bölü on iki gelecek. E bunu da bulduk parantezlerin sonucunu. Şimdi bu bulduğumuz parantezlerin sonuçlarını yerlerine yazıyorum. Şöyle devam ettirirsek yedi bölü altı bölü bir bölü on iki. Bulduğum sonuçları yazdım. E sonra bölme işleminde ilk kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Hemen on iki ve altıda sadeleştirme görüyorum. altıya böl bir, altıya böl iki. İkisi altıya bölündüğü için. E buradan cevap ne gelir? yedi kere iki on dört. on dört bölü bir yani cevap on dörtmüş. Hemen şuradaki işlemimize geçerim. iki bölü yedi artı bir bölü on dört parantez içinde olduğu için önce orayı bitirmem lazım. Hemen paydaları eşitlemem lazım. yedi ile on dört on dörtte buluşur. O zaman dört bölü on dört artı bir bölü on dört yani beş bölü on dört geliyor. Şuraya geldik. beş bölü on dört parantezli kısmın işlemiydi. Bölü on beş diyor. on beşin altında gizli bir var. Eşittir dedik. beş bölü ona aynen yaz. İkinci kesri ters çevir çarp. bir bölü on beşte çarpacağız yani. Hemen sadeleştirme görelim. beşe böldüm bir. beşe böldüm üç. Pay ile payı çarp. bir kere bir bir. Payda ile paydayı çarp. on kere üç otuz. O zaman cevabımız bir bölü otuz çıkıyor. Evet, böylelikle bölme işleminin sonuna geliyoruz. Bir sonraki ders videomuzda bölme işlemi problemlerini anlatacağım. Ee, videomuzu yararlı bulduysanız beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Sosyal medyada paylaştığımız içerikleri de kaçırmamak adına Instagram sayfamızı mutlaka takip edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.